Merhaba, hoş geldiniz videoma. Bugün ışık güzel giriyor sanki, değil mi? Bakalım. Bir eski eprimiş, yıkanmaktan eprimiş bir bohça bırakacağım. Ben eprittim, ben şey yaptım. Aşındırdım, kirlettim, kirlettim, yıkadım. Bunu kullandım ben. Bayağıca bir kullandım, o yüzden biraz kırardı. Sehpanın üstüne koydum, sandığın üstüne koydum. Hep söylüyorum sevdiğimi zaten. Bunun nasıl yapıldığını, kimin yaptığını çok da biliyor sayılmam. Çünkü bu nenemin sandığından çıkanlardan, nenemden kalmalardan. Ama ben bunu nenemin de kullandığını biliyorum. Nenemin iskembesinin üstünde duruyordu bu. Nenemin iskembe örtüsüydü. Artık nenem mi yaptı, kim yaptı bilmiyorum. Hatta ben bunu anneme bile sordum. Hani nenemde ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten de neredeyse hiç görmedim nenemde işlenmiş bir şey ben. Yaptığını da görmedim. Anneme sordum ben bunu. Annem belki yengenden falan gelmiştir. Kaynana bohçası yapmıştır yengem bunu belki de dedi. O da söylüyor görmediğini etmediğini. Nenemde her iş ya yamalık eklemeydi ya da iğne oyasıydı. Nenem çok fazla iğne oyası yapmış satmış. Bende de var, bizde de var iğne oyaları. Daha onlara sıra gelmedi. Şimdi açtığım kutudan çıkanlarla devam ediyorum. Çekeceğim 3-4 tane daha öyledir herhalde. Bunu çekerken kaç tane çekmiştim, kaç tane atmıştım bilmediğim için. Bu kutudan çıkanlar böyleydi. Nenem çok meşhur iğne oyacıymışmış bizim köyde. Böyle hep saklı saklı yaparmış. İşte evvelden öyle bir şey varmış ya. Örneğini saklıyorsun, başkasında olmasın, sadece bende olsun. Şimdi ne kadar da her şey ayyuka çıktı değil mi? Her şey ne kadar da fazla. Bu çok güzel. Paylaşmak güzel. Başkalarının paylaşması, fikir almak çok güzel. Eskiden az mı yapan varmış, neymiş bilmiyorum ki. İlla ki bir saklanma merakı neden olur ben de anlamadım. Ben de saklamadım mı saklamışımdır zamanında.
Ben de olsun diye. İşte az bulunduğundan şimdi hani böyle viral olanlar var ya örnekler. İşte öyle olmasın diye herhalde. Daha önce video çekerken de anlatmışımdır. Yani bende duruşu bir başka bir örneğin, benim evimde duruşu başka, benim elimden çıkışı başka. Bazı örnekleri de bazı eller rezil ediyordu böyle. Hani benim zamanımda diyeyim. Hiç o örnek değilmiş gibi sanki. Herhalde öyle olmasını istemediklerinden. Aynı kıyafet gibi. O açıdan bakalım. İşte ben giyiyorum iyi duruyor, başkası giyiyor kötü duruyor. Ya da başkasında çok güzel duran bir şey benim üstümde hani işin cılkı çıkıyor. O da benim üstümde görmek istemez. Kıyafeti mahvettiğimi görmek istemez hesabıdır herhalde. Çeyiz yani çeyizler de özel olsun isteniyormuştur muhtemelen. O yüzden olmuştur. Bu da nenemden bana düşen pay. Öyle diyeyim. Dokusu falan, o zamanın kumaşları falan ne kadar farklıymış. Annemin yastık örtüleri ve bohçaları gibi bunun kumaşı. Kim bilir ne diyorlardı o zaman buna. Kenarını da acayip dikmişler. Nakışlarını hep içine kaçırtmışlar. Nakışlar bozulmuş. Hatta bir tarafını çok fazla almışlar. Bir tarafının nakışı dışarıda kalmış. Olsun, ben böyle olmuş olmasına rağmen sevdim ve kullandım. Azıcık yakın alayım mı? Bilmiyorum yani ne kadar kimin işine yarar. Gerçi zevk meselesi bu. Herkes her şeyden hoşlanacak diye bir şey yok. Tarz meselesi. Gören birisi çok sever belki. Niye yakından değil der. En asaplarımı bozan şeydir. Örnekleri atıyorlar, bir yakından çekmiyorlar. İşi görene de öyle düşündürtmeyeyim. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.